Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi tam yarım ve çeyrek saatleri hızlıca öğrenelim. Ezgi saat 8.30'da markete uğrasak okula geç kalır mıyız diyor. Geç kalmayız. Emre daha yarım saat var okula. Çünkü ders 9'da başlıyor diyor. Daha önceki derslerimizde de anlattık. Saatlerin tam yarım olduğunu. Bunu ders kitaplarınızdan yapabilirsiniz. Şimdi burada tam saatlerde saat kaç? Bakın akrep 3'ü gösteriyor. Yelkovan 12. Evet aferin, saat kaç? 3. Burada saat kaç? Akrep 10'u gösteriyor. Yelkovan hep 12'deydi biliyorsunuz. Tam saatlerde yelkovan 12'nin üzerinde. Saat 10. Aferin. Evet, ince uzun olan yelkovan dedik. Kısa kalın olan akrep. Bakın akrep 11'i gösteriyor. Yelkovan devamlı 12'de. Niye devamlı 12'de dedik? Niçin anlattık? Bir tam tur yapar ve eski yerine gelir. Ve akrep de ne yapar? Saat 10'dan 11'e gelir. Tam bir saatlik hareketini tamamlamış olur. Saat 11 deriz. 1 saat 60 dakikadır dedik. Niçin 60 dakikadır? Çünkü akrep açısından burası 12 dilime bölünmüş. 12 tane saat olarak verilmiş. Fakat yelkovan açısından ne yapılmış? Burası 60 dilime bölünmüş. Ve her birine 1 dakika denmiş. Her rakamın arasında rakamın kendisi de dahil ne vardı? 5 dakikalık mesafe vardı. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 diyoruz. O yüzden de yelkovan böyle bir tur atıp da 60 dakika ilerlediği zaman akrep de ne yapıyordu? 2'den 3'e geliyordu. 1 saat oluyordu. O yüzden de 1 saat 60 dakikadır diyoruz. Yarım saatte de daha önce söyledik. Akrep 2'deyken, yelkovan 12'deyken, yelkovan yarım tur gelirse 30 dakika, akrep de ne yapar? Ancak 2 ile 3'ün arasına gelir. Yarım tur gider ve saat kaç deriz? 2, 32 geçtiği için ya da 2,5 deriz. Çeyrek saatlerde de ne demiştik? Saati 4 dilime ayırdık. Yelkovan 12'den 3'e geldiği zaman 5, 10, 15 dakikalık bir yol almış olur. Ve saatin, bu çemberdir saat gördüğünüz gibi, saatin ne yapar? 4'te birini yani çeyreğini geçmiş olur.
Ve akrepte ne dedik? 5'te ise 5'i birazcık daha şöyle geçmiş olur. Bu tam 5 gibi göstermiş olmamış. Biraz daha. Yani şu 5 ile 6'nın arasını da ne yapacağız? 4 dilime böleceğiz. Bir dilimini gitmiş olacak. Yani 4'e bölmemiz demek 3 çizgi çizdiğimiz zaman zaten 4 dilim çıkar. Ve ne olur o zaman saat 5'i çeyrek geçiyor. Yani ya da 5'i 15 dakika geçiyor deriz. Çeyrek saat 15 dakikadır dedik. Çünkü ne dedik? Bakın her rakam 5 dakikaya denk geliyor. 5, 10, 15 dakika bir çeyrektir. Daha önceki dersimizde de yine anlattık. Dedik ki yelkovan 3'e kadar geldi. 15 dakika geçti. Çeyrek geçiyor deriz. 6'ya geldiği zaman buçuk veya 30 dakika geçiyor deriz. 9'a geldiği zaman 45 dakika geçiyor da deriz. Genelde dijital saatlerde öyle konuşuruz. Saat kaç deriz? 4'ü 45 geçiyor. Ama klasik saatlerde ne deriz? Kalan zamanı söyleriz. Şu 12'ye kadar ne kadar zaman var? 5 olması için 15 dakika var. Bakın 5, 10, 15 dakika var ya da çeyrek zaman var. Saatin 4'te biri. O zaman ne deriz? 5'e çeyrek var. Hangi saati söyleriz? Varacağı saati. 5'e çeyrek var deriz. Yelkovan 9'u gösterdiği zaman çeyrek var veya çeyrek kala. Dijital saatler daha kolay. Öndeki iki rakam saati gösterir ve dijital saatlerde bir gün 24 saat olduğu için ne yapar? 24'e kadar da devam edebilir. 12'den sonraki saatlerin kaç olduğunu bulabilmek için 12'den o rakama kadar saydığınız zaman saatin kaç olduğunu bulursunuz. Örneğin diyelim ki saatimiz kaçı gösteriyor? 17:00. Burada dakikayı gösteriyor. Arada da ayırma noktalarımız var. Diyelim ki şurası 9 değil de 17 yazıyor. 17:00. Saat kaç? Nasıl bileceğiz? Hemen 12'den sonra parmağımızla sayacağız. 13, 14, 15, 16, 17. Kaç parmak açıldı? 5. Aferin. Evet, ne diyor? Saat akşam 5 veya öğleden sonra 5 şeklinde söyleriz. Saatlerin okunuşunda dedik 30 dakika buçuğu gösterir. 15 dakika çeyreği gösterir. 45 dakikada ya 9.45'te deriz ya da deriz ki bir sonraki rakama az kaldığı için ona çeyrek var deriz. Çünkü bir sonraki rakama yaklaştığı için.
Evet, saat 10 sa ne deriz? Öğleden önce 10. Dijital saatlerde 22 gösterdiği zaman hemen ne yapıyorduk? 12'den sonra 22'ye kadar sayıyorduk. 12, 22'den 12'ye çıkarsak yine 10 kalır. Bu da nedir? Öğleden sonra veya gece, akşam 10 şeklinde söyleriz. Çünkü bir gün 24 saattir. Yine bunlar da aynı öğleden önce, öğleden sonra veya gece şeklinde kullanırız. Çünkü bizim günümüz ne zaman başlar? Sabah güneş doğduğu zaman başlamaz. Gece saat 12 ya da 24 ya da buna ne diyoruz? 00 dediği zaman tam gece yarısı, bu gece yarısı örneği ne yapacak? 00 olduğu zaman pazar bitecek ve aslında siz uykudayken pazartesi başlamış oluyor. Siz sabah kalktığınızda pazartesi 8 saat geçmiş olacak. Sabah 8'de uyandığınız zaman veya 9'da kalktığınız zaman pazartesi gününden 9 saat bitmiş olacak. Bu saatleri ders kitabımızda ne yapıyoruz? Çizerek çalışabiliriz. Dijital saatlerle de karşılıklı gösteriyor. Burada verilen saatleri çizebiliriz. Tam saatlerde ne dedik? Yelkovan tam 12'de olacak. Çeyrek saatlerde yelkovan çeyrek geçelerde 3'te, çeyrek kala veya 9.45'te 45'te 9'da olacak. Ve buçuklarda da her zaman yelkovanımız 6'da olacak. Saat 9 diyor. Yarım saat önce saat kaç olur? Saati geriye alıyoruz. Evet. Ne yapacağız? Geri alacağımız zaman şu 12'deki yelkovanı geriye doğru çalıştıracağız. 6'ya getireceğiz. Akrep de ne yapar? Geri geri gelir. 8 ile 9'un arasına gelir. Saat kaç olur? 8:30 veya 8.30. Saat 9. Yarım saat sonra saat kaç olur? Yelkovanı ne yapacağız? Saatin kendi yönünde, diğeri ters yönde hareket ettirmiştik. Kendi yönünde hareket ettireceğiz. Ve 6'ya getireceğiz. Akrep de ne yapar? 9'da 10'un arasına girer. Saat 9, 30 veya 9.30 olur. Bir de çocuklar şunu unutmayalım. Her zaman başka derslerde de, başka konularda da karşınıza çıkar. Saat yönü ve saatin tersi yönünde hareketler diye sorularda gelir. Saat yönü dediği zaman gördüğünüz gibi bu şekilde Soldan sağa doğru saat yönünde bir hareket. Tersi de sağdan sola doğru bir hareket aklınıza gelsin. Saat yönündeki hareket ve saatin ters yönündeki hareket. Burada da çeyrek saatleri bakalım. Saatimiz şu anda kaç? Akrep 2 ile 3'ün arasında. Yelkovan 6'da ise saat 2:30 veya 2:30. 15 dakika önce dediğine göre ne yapacağız? Yelkovanı saatin tersi yönünde hareket ettireceğiz. Değil mi? Şöyle 1'e gelecek. 3'e gelecek. Doğru mu? Akrep de ne yapacak? 2'ye yaklaşacak. O zaman ne deriz? Saat 2'yi çeyrek geçiyor deriz. Şu anda saatimiz dedik 2:30. 15 dakika sonra ne olur diyor. Yine yelkovanımızı saat yönünde harekete devam ettireceğiz. 5, 10, 15. 9'a karşılık gelir. Yelkovan akrebimiz de ne yapar? 3'e yaklaşır. O zaman 3'e ne var? Şu kalan kısmını söylüyoruz. 3'e çeyrek var deriz. <clears throat> Neden bu kalan kısmını söylüyoruz? Pardon. Çocuklar her zaman kolay olan kısımları biz söyleriz, yaparız. Yani bu tabiatın kanununda var. Yani bilgisayarların yapımında bile veya birisine diyelim ki iki tane iş buyurdunuz. Bir, mutfaktan bardak getir veya bir bardak su getir. İki, yemek hazırla, masayı diz dediğiniz zaman önce hangisini yapar? Kolay olan işi yapar. Hemen suyunuzu, bir bardak suyunuzu getirir. Sonra daha zor olan işe yönelir. Bu saatte de öyle. Yani şurada 3 tane dilim gitmiş. 45 geçiyor. 3 dilim yerine şurada kalan bir dilimi söylüyoruz. Kolay olanı çeyrek var diyoruz. Örneğin bilgisayara aynı anda 2 tane dosya yükleyeceksiniz. Birisi diyelim ki 1 GB'lık büyük bir dosya, öbürüsü diğeri 150-200 MB'lık bir dosya. İkisini aynı anda da yükle dediğiniz zaman bilgisayar ne yapar? Önce az olanı hızlıca yükler, kolay olanı halleder, sonra zora devam eder. Bu tabiatın bir kanunudur. Bunları da ders kitaplarımızdan evde tamamlayalım. Burada da dijital saatlerde yazılışını. Öğleden önce 8.30'sa ne yapıyoruz? Buçuk neydi? 30 dakikaydı. 8:30.
7'yi çeyrek geçiyorsa çeyrek kaç dakikaydı geçen? 15 dakikada 7:15. Öğleden sonra 5'e çeyrek var diyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen 4 saat 12'nin üzerine ekliyoruz. 16 bir de 45 dakika çeyrek var dediği zaman ne yapıyoruz? 45 dakikası gitmiş oluyor. 16, 45 yani 17'ye çeyrek var. 5'e çeyrek var şeklinde yapıyoruz. Akşam 9 dediği zaman hemen ne yapıyoruz? 12'nin üzerine 9 daha ekliyoruz. 21, 0, 0. Gece 11 dediği zaman 12'nin üzerine 11 ekliyoruz. 12, 11 daha ne yapar? 23, 0, 0. Gece yarısı 12 dediği zaman ne yapıyoruz? 24, 0, 0 ve aynı zamanda da 0, 0, 0, 0. Çünkü bir gün bitmiştir. 24, 0, 0 ile 0, 0 olduğu zaman ikinci gün başlamış olur. Evet, saatlerle ilgili dersimizi burada bitirdik. Alıştırmalarda yine devam edeceğiz. Hoşça kalın.